Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Truck Simulator Ultimate'de kısa sürede nasıl para kasılır bunun bir yöntemini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Hızlı şekilde para kazanmamız için bize hızlı araç lazım. Bunun için öncelikle DLC mod kısmından araç alacağız. Ben daha önce indirmiştim. Sizler de buradan indirebilirsiniz. Ardından kariyere tıklıyoruz. Ve garaja gidip aracımızı seçiyoruz. Ben polis aracını seçtim. Siz istediğiniz aracı seçebilirsiniz. Bu arada aracım kirlenmiş, kusura bakmayın. Aracı seçtikten sonra şirkete gidiyoruz. Burada yeni ofis açmamız gerekiyor. Ben daha önce açmıştım. Siz de benim açtığım bu ülkede ofis açın. Açtıktan sonra işler kısmına gidiyoruz. Burada yeni ülkeyi seçiyoruz. Bakın bu ülkede mesafeler gerçekten çok kısa. 2 ila 4 kilometre arası ve ciddi paralara teklif verebiliyoruz. Ben rastgele birine veriyorum ve başlıyorum.
Rota oluşturuldu. Zuuks Games iyi yolculuklar diler. Sola dönün. Sola dönün. Düz devam edin.
Sağa dönün. Sola dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Evet, seferi tamamladık ve parayı artırmak için geri parkı seçin. Sefer tamamen bittiğinde geliri daha da arttırmak için buradan reklam izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.